Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım akvaryumun ve hava motorumun tanıtım videosunu çekeceğim. Ben dünkü videomda demiştim on gün falan sonra gelecek ama ben de beklemiyordum. Bir anda geldi. Hala kargoyu verecek diye yazıyor. Daha göstermiyorlar. Şimdi ilk size hava motorumu göstereyim. Hava motoru Marmara S B iki yüz yirmi dört. üç buçuk litrede çalışabiliyor herhalde. Onu anlamadım ben de. üç volt. Süper sessiz diyor ama yani çok ses çıkarıyor. Normal sesi değil yani, o buna inanmayın. Ee, enerji tasarrufu iyidir herhalde. Onu ben de tam bilmiyorum. Bu şekilde bir de açıp göstereyim. Bir de arkasında diyor akvaryumdan daha yüksek yere koyarsanız daha iyi şey olur. Yani su çıkmaz, bozuldu mu, elektrik falan kesildi mi? Şöyle çıkartayım. Görünümü falan güzel. Küçük akvaryumlar için ideal. Ben de pipo filtre aldım. Ama o gelene kadar akvaryumu kurmam gerektiği için diğer videoda gelecek o da. Şimdi böyle şu şekilde. Hortum vermiyorlar yanında. Siz hortumunu kendiniz alın ya da evde varsa takarsınız. Bunu şöyle koyayım. Şimdi akvaryumu böyle genişlemesine elli, yüksekliğine otuz, otuz, bir de böylesine yirmi. Ben bunu işte internetten aldım. Ee, kaç liraydı? seksen dört liraydı. Başka yerlerde şu an yetmiş beş lira yazıyor ama kargo ücreti aldıkları için daha pahalıya da geliyor. Benim aldığım yerde satıcı bunu yani satıştan iptal etmiş. Son ben aldım en sonunda. Diğer akvaryumla aynı. Aynı boyda. Ee, bu diğer akvaryumla aynı boyda. Bir de daha büyüğünü yani alamazdım. Zaten yer yok. Annem de izin vermiyor. Buraya o küçük akvaryumdaki yavruları koyacağım. Diğerleri yerinde kalacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.